Semih Bey, öncelikle tebrik ediyoruz ve sizi burada gördüğümüz için çok mutluyuz. Çok güzel bir ödül elinize tutuyorsunuz. Duygularınızı almak isterim.
Böyle bir ödül aldığımız için mutluyum. Bu da onun nişanesi olarak e, bizim baş köşemize duracak. Rakel, Ratel Medya ve Luna Medya e, böyle bir ödüle layık gördüğü için bizi e, gururluyuz. E, işlerimizi geliştirmekte, daha da iyi e, ilerleyiş sağlamak için bu tür ödüller bizim için büyük bir motivasyon kaynağı. Bunu sağladığımız için ve bize böyle bir fırsat da sağlandığı için, tanındığı için oldukça keyifli ve güzel bir gece geçiriyoruz.
Tabii sizi kırmızı halıda hemen bırakmıyorum ve şöyle devam etmek istiyorum. iki bin yirmi üç yılı için hedefleriniz neler? Çok kısa almak isterim.
iki bin yirmi üç yılı hedeflerimizin içerisinde tabii öncelikle e, firmamızı dünyaya tanıtmak, ülkemize daha da tanınır, bilinir kılmak için e, çalışmalarımızı daha büyüterek devam ettirmek. Tabii iyi iş, kaliteli iş yapmak sadece e, başarıyı değil, aynı zamanda e, dünya genelinde ülkemizi de tanıtmak anlamında bize ve ülkemize fayda sağlıyor. Bu kapsamda e, her zaman daha ileriye, daha hedeflerimizi büyüterek gitmek gibi bir çabamız var. E, bunun için de elimizden gelen tüm mücadeleyi vermeye devam ediyoruz ve devam edeceğiz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz ve bir fotoğraf çekimi olacak.
Ben teşekkür ediyorum.